Merhabalar. Bugün size bebeğimizin gazı nasıl çıkartılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle ellerimizi ovalayalım ve ısımızı bebeğimizin üstüne uygulayalım. Bu uygulama bebeğimizin stresini, kaygısını azaltacak, ona güven duygusu sağlayacak ve kendini rahat hissedecek. Şimdi bisiklet hareketine geçiyoruz. Bu hareketimizde bebeğimizin bacaklarını yavaş yavaş kımıldatıyoruz. Bebeğimiz bu esnada da gaz çıkartabilir. Şimdi bebeğimizin bacaklarını bileklerinden tutarak nazik bir şekilde yukarı doğru kaldırıyoruz. Bebeğimizin rahatladığını yüzünden görebiliriz artık. Bu hareketimize bebeğimiz gaz çıkarana kadar devam ediyoruz. Bebeğimizi bisiklet hareketiyle tekrardan rahatlatıyoruz. Ufak dokunuşlarla yaptığımız karın masajı bebeğimizin rahatlamasını sağlayacaktır. Bebeğimizin bir bacağını diğer dizin üzerine koyup yukarı doğru kaldıralım. Bu hareketimizi diğer bacakta da tekrarlıyoruz. Bebeğimizin rahatladığını görüyoruz. Bisiklet hareketiyle devam edelim. Ve bebeğimiz böylelikle rahatladı ve gazını çıkarttı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.